Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ölümsüz Adam. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. En saçma yorumlar serisi. YouTube ve Instagram'dan gönderdiğiniz en saçma yorumu seçip ona özel video çekeceğim. Bugün
Bu konuya çok değindim. Çok fazla bu konuda aşırı derecede bahsettim. Ama yapacak bir şey yok. Beni eski konseptime geri getirmekte hiç boş durmadınız. Introyu alalım.
Bugünün saçma yorumu limonata yerine deve sidiği içirmek.
Yani kendini dayak yemek için fırsat yaratıyorsun. Bu videoda dayak yiyecek misin merak ediyorum. Şu an ben de seninle birlikte e, sadece başını gördüm. Herkesle birlikte ben de videoya bakıyorum. Acaba sonra ne olacak?
Bu yorum bana bayağı bir saçma geldi. Bakalım nasıl rezil olacağız. İnsanların yanına gideceğim. Onlara limonata vereceğim. Ardından içinde deve sidiği olduğunu söyleyeceğim. Tabii gerçekten deve sidiği olmayacak. Bakkaldan aldığımız limonatayı vereceğiz. Bu şekilde insanları trolleyeceğim. Bence çok eğlenceli bir video olacak. Bu
Hayır, bence hiç eğlenceli bir video olmayacak ve tam olarak cringe olacak. Bakalım hangimiz haklı çıkacağız.
Merhaba kardeşim.
Buyur abi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Biz yeni bir organik limonata piyasaya sürüyoruz da bunu firmalara tanıtmak istiyoruz. Bunun için bir reklam tanıtım videosu çekeceğiz.
Evet.
Size ben limonatamı sunacağım. Limonatanın tadına bakacaksınız. Bir dakika, limonatayı alalım şuradan. Limonata.
Evet abi.
Bu limonata yüzde yüz organik. Siz limonatayı için, ben size özelliklerini tanıtacağım.
Abi insanların aklına dalga mı geçiyorsun? Uludağ limonata şişesinin ve kapağını tanımayacağımızı falan zannediyorsanız herhalde bizi kendinizle karıştırıyorsunuz. Kimse bu numaraları yemez.
Yani. Normal limonata.
Siz için, tanıtım için yarıya kadar içildiğini göstermemiz lazım. Limonatamız Hindistan'ın organik limonlarından üretilmekte. Limonataya farklı bir akım getiriyoruz. Türkiye'de bu şekilde üretim yok. Ayrıca e, ürünlerimiz yüzde elli deve sidiği içermekte. E, bu da tamamen organik deve.
Aa bu ne ya?
Kardeşim, kardeşim niye
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya şaka ya şaka. <laughs>
tükürdün?
Abi deve sidiği diyorsun ya.
Tamam da kardeşim ya, organik deve sidiği yapın.
Ya abi başlarım organiğini şimdi bu. Deve sidiğinin organiği falan olmaz bana ne abi ya?
Küçük bir ekleme yapmam gerekiyor. Bir saniye.
Kardeşim o nimet, nimet böyle tükürülür mü?
Ya abi deve sidiğini bana şimdi limonata diye kakalamaya çalışıyorsun.
Kardeşim bak, deve sidiği vücuda çok faydalı.
Eh, hızlı bir ileri sarma yapalım, yetti.
Develer meşhurdur bilirsiniz. Hindistan'ın yüzde elli deve sidiğinden oluşmakta bu limonata. Kardeşim
Mal mısın lan sen? Yapma kardeşinden. Al şunu, al şunu, işine bak.
bak, limonata çıkardık da bu limonatayı piyasaya sürmeden önce bir tanıtım videosu hazırlıyoruz. Limonatamızı tadabilir misiniz?
Sen izin aldın mı buraya oturmak için ilk önce?
Belediyenin
Feminist rol kesici bile var ya. Mükemmel çalışmışsınız abicim.
yüzde elli deve sidiğinden oluşmakta. Niye tükürdünüz ha?
Ne diyorsun sen ya?
Siz için ben içeriklerini anlatayım. Ürünümüz yüzde elli deve sidiğinden oluşmakta. Hindistan limonlarından üretildiği için tamamen organik deve sidiği.
Eyvah eyvah. Şimdi deve sütü mü içtik?
Evet. Ama deve sidiği vücuda faydalı. Tebrik ederim. Dayı yemedi. <laughs> Dayıya şakayı yapamadık.
Sonra bir tane inanmayan adam koyalım da video inandırıcı olsun. Abi hayır yani. Neden böyle şeyler yaptığını anlayamıyorum. Gerçekte böyle bir şey yapsan alacağın tek şey suratının ortasına burnunun yerini değiştiren bir yumruk olur. Yani oyuncuları iyi seç bari. Efendim, deve sidiği içtiniz. Mi? Püf, deve sidiği mi? Abi şaka mı yapıyorsun ya? Ya insanların zekalarıyla taşak geçeceğinize gidin gerçek bir şeyler yapın. Ya da yapmayın. Bugünkü videomuzda da gerçek olmayan videoları gerçekmiş gibi insanları kandırdık. Eğer siz de kandırılmak istemiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.
Hey, brother, what you thinking? Leave that on record spinning. You feel the rhythm going. Legs ain't got time to lay low. Your knees are bending, so it's time to get up and let go. Hey, mama, how's it going? Can see your body moving. Don't leave the party dying.